Arabalar hakkında var mı böyle bir söyleyeceğiniz şeyler?
Benim var.
Söyle abi.
Abi 3 tane çakmaklık var. Her seferinde bozuluyor. Bir türlü bak
Evet. Benimki de bozuldu hocam.
Çok kolay yanıyor.
her bir kimse randıman alamıyor.
Evet.
Hı.
Şimdi çakmaklıkla hiçbir şey sokmayacağım.
Ben bunu not alacağım bunun altına.
Evet.
Sonra onu bildireceğim şeye, çakmakla.
Bir de bunlarda inverter'lı bir şey
Şimdilik çalışmıyor.
Benimki
çıkartamıyorsunuz mu ya? Inverter'lı bir fiş çıkartamıyoruz mu ya hiç? Yani hiç.
hep
Ha,
Ya bir fiş çıkartma değil.
o
mesela
Şimdi neden bozulduğunu, ne takıyorsunuz da bozuluyor?
su ısıtıcısı takıyoruz.
Su ısıtıcı başka.
Su ısıtıcısının amperi ne kadar?
12 volt. 12 voltla çalışıyor.
Volt değil, amper ne kadar?
12
Orada dikkat ettiyseniz bizim çıkışlar 15 ampere kadar.
Amperini bilmiyorum.
şimdi
15 amperin üstünde akım çekiyorsa sıkıntı yaşarsınız.
bir de şu var yani telefondan da bozuluyor. Bizim şeyler mi adi soktuğumuz şeyler ondan
Yani şey olarak mı, akım mı gelmiyor, yuvada mı bozukluk oluyor? Servis gittiniz mi
yok, ceyran
yuvada hocam.
servis?
kesiyor.
He.
Ya yuva gidiyor yuva.
Yuvada yuvada.
Yok.
%90 sigorta atıyor genelde.
He.
Genelde sigorta atıyor abi.
Sigorta atıyor, çakmaklığı yakıyor.
Ya da o yuvanın içindeki parça yanıyor.
Ben bunu bildireceğim.
Sapı
Kayıt oluşturdunuz mu hiç burada hastane servisi ya da başka serviste?
Hayır.
Hayır hayır.
Neden oluşturtmadınız? Ali abi sonuçta yeni araba garantide.
İyi.
Çakmaklık yandı.
48'den hepsi de öyle.
Şey diyorlar hocam. Ya bu dediğiniz gibi kullanılan çakmaklıkta şeyde bu garanti sokun girmez diyorlar yani. Onu bahane ediyorlar.
Yok girmez diye değil abi, şöyle. Arıza yaptı diyeceksin. Yeni araban garantide.
Efendim?
İncelesin baksın. Sigorta mı yandı?
Efendim
Amper mi çekti?
yukarıda kameradayım ya.
Fazla akım mı çekiyor? Yuva tırnağında mı? Baktırın ya, bunlardan korkmayın direkt abi. Hele o parçalar %100 yani.
Hayır. Ya hayır, araç tanıtım şeyinde ya.
Sana rapor versinler. Çünkü şimdi ben hani sen dedin ya. Ben
Ben meşgul attım canım meşgulse.
Ben atıyorum ya.
genel merkezden geliyorum ama şey kısmını yanlış anlaşılmasın.
Atıyorum ya.
Normal şartlarda ben geleyim sizin işinizi çözeyim diyerekten işlemiyor bizde işte iş. Biz servis ve satış desteklerini bayiler üzerinden yapıyoruz. Türkiye'de 30 tane 31 tane yetkili bayimiz var. 46-47 tane yetkili servisimiz var. Yani yetkili bize bağlı olarak. Ben merkezden geliyorum, Mercedes-Benz Türk AŞ'den. Biz hem bayilerimizin personelin eğitimlerini, satışçıların, servisçilerin, araçların üretimi, fiyatlandırma, konumlandırması, her şey bizde.
Efendim Caner Bey.
Müşteri şikayetleri de bize
Bunlar
Aleykümselam.
topluyoruz. Şimdi sen kendi o müşteri şikayetini serviste gittim benim arabam çakmaklı arızalı diye girmen lazım
Var mı yazmıyorum başka?
Evet sıradan sıradan.
abi.
Şimdi servis diyor ki
Girdikte
Ver ben de yazıvereyim abi.
kesinlikle ısıtıcını takmayacaksınız diyor.
Hı? Ver ben de yazıvereyim.
Isıtıcı takmayacaksınız diye bir şey yok. Araba ısıtıcıları var. Araba kettle'ları var.
Evet, bizim
E tabii bizimki araba kettle zaten.
Araba kettle'ının amperi bellidir.
Tamam abi.
evet.
Çektiği amper 15 ampere kadarsa sorun yok.
Tamam abi.
Sen araba kettle'ın senin kaç amper çekiyor?
Sağ ol.
Vallahi onu bilmiyorum kaçırdım.
Ha, onu bileceksin. Eğer ondan eminsen diyeceksin ki kardeşim çakmaklıkta sorun var.
Tamam abi. Tamam abi. İmza atayım şuna atayım.
Gireceksin garantili araba.
O
İmza atayım.
O sebepten dolayı onlar kayıt oluşturacak.
zaman
Ya bu bundandır. Hayır abi sen kayıt oluştur diyeceksin.
Ahmet abi.
Şimdi siz kayıt oluşturmazsanız biz şimdi diyoruz ki müşterimizin böyle bir şikayeti var.
Şu arabayı
Kendi arkadaşlarımız. Çünkü siz 444 atıyorum bizim müşteri hizmetlerini arasanız, oraya bir şikayette bulunursanız bizim birimlere düşüyor.
Şeye de ver.
Ondan sonra bakılıyor birimlerde. Müşteriye soruluyor. Müşteri şunu demesi lazım. Ya bir sorun var. Sorun olması için servise girmesi lazım arabanın.
evet.
Servise girdikten sonra orada servis o şasi numarasıyla kayıt oluşuyor.